Buyurun. Siz oturun lütfen.
Bu mu parti? Evladım siz embesil misiniz? Böyle partiye gelip boş boş oturuyor musunuz? Rüya, sen de bu türlü arkadaşlık mı ediyorsun?
Aa, Ürperi abla bir karar ver istersen. Gürültü yapsak ona da kızarsın.
Parti dediğin gürültülü olur. Ebeveynler gelir bağırır. Ya iki ağız tadıyla bağırtmadınız beni şurada ya. Hadi geç oldu. Konularınıza göre dağılın evlere. Hadi bakalım. Hadi Rüya sen de eve.
Tamam geliyorum Ürperi abla.
Hadi.
Tamam. İyi akşamlar çocuklar.
Yarın görüşürüz ya.
İyi akşamlar.
Görüşürüz Kerem.
Görüşürüz Rüya.
Siz yeteri kadar görüştünüz, biraz ara verin. Sevimsiz şey. Yürü.
Abi uçmuş abi bu kadın.
Şaşırmış oğlum.
Çatlamış oğlum bu eleman.
Hani ruhlar periler filan?
Arkadaşlar nerede kalmıştık?
Evet abi.
Abi deli bu.
Arızalı abi bu.
Yok yok, bu da şaşırdı oğlum.
Şuursuz lan bu. <laughs>
Lacivert. Lacivert. Fener. Fener. Ya aman abla ya. Bugün okula gitmesem olmaz mı? Hadi köpek, geç kalacaksın. Tamam abla. Tamam geldim.